Oluyor mu ticari casusluk oluyor mu mesela şimdi sanayi casusluğu casuslu. o konuyla da ilgili Hı. ben e, çalışma Çalıştınız yaptım mı? çalıştık şimdi bizim bir e, müşterimiz kendisi İtalyan elektronik e, yüksek mühendisi bu e, bu çamaşır makinası e, bulaşık makinelerine farklı bir sistem geliştiriyor bir e, çamaşır makinasının kaç kilo e, çamaşır varsa o kadar su alıp o kadar deterjan alan bir sistem geliştirmiş bu sistemi kendisinin ARGE Genel müdürü Aha. çok iyi bir çok ünlü bir markaya bir e, buçuk milyon dolara satmış anlaşmışlar. Tabii ki biz bunu e, çok e, iyi bir otelin lobisinde flash bellek halinde e, teslim ederken çantayla parayı alırken görüntüledik. Yani kendi ruj e, kamera mı diyorsunuz ona? Ne diyorsunuz? Kamera bizim bir, kamera. Şöyle söyleyeyim. gizli kameralar, kravat kamera, şapka Allah. kamera, gözlük kamera. Küçük, Çok mesela küçük. şu an iğnemde to kamera olabilir. Tabii şu anda kesinlikle. var biliyor musun? <gülüyor> evet, <gülüyor> <öyle>. Evet. <laughs> evet. Yani böyle bir sanayi casusluğu da e, tespitimiz oldu. Onu olur. tespit Ettik efendim tabii ki. Olay hemen. bitti. Şimdi olay bitiyor ama. Bu flash bellek diğer e, şirkete geçtiği zaman burada ortada bir buluş var, bir icat var ve bu icat tüm dünyadaki çamaşır makinesi fabrikalarına satılacak. Burada milyar dolar kazanılacak ama o proje mesela biliyorsunuz e, ünlü bir cep telefonu e, firması da 5. serisini e, değil efendim. Bu çok meşhur var sahibi rahmetli oldu çok fazla markaya da reklamada girmesin Peki. diye şey yapmıyorum. Şimdi bu e, çalınıyor Amerika'da daha doğrusu restoranda unutuyor tasarlayan ARGE müdürü. Ha. Bu Çin'de 24 saat sonra taklit ediliyor. 24 saat? <laughs> 24 saat sonra. Bu iPhone 5 serisi. Aha. Şu anda çıkartılmadı. Geri çektiler. Ve milyar dolar zarar etti. Bak gördün mü? Evet. Şimdi gelelim.